Merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrar. Arkadaşlarım bugün e, patates mantısı yapacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlarım. E, kızartarak da yapabiliyoruz ama ben e, havalar çok sıcak, böyle haşlayarak yapmak istiyorum. Genelde de öyle yaparım zaten. E, yoğurtlu olacak, sarımsaklı. E, bu soğuk havalarda, şey sıcak havalarda pardon, çok güzel gidiyor arkadaşlarım. İlk önce suy, suyumu koyacağım. Suyum kaynasın. Sonra patateslerimi ilave edeceğim. Patatesim var. Yoğurdum var arkadaşlarım. Ve sarımsağım var. İki diş rendeledim. Sırasıyla paylaşacağım sizlerle. Şimdi suyunu koyacağım. Suyu kaynasın. Patateslerimi ilave edeceğim. Evet, suyum kaynamaya başladı arkadaşlarım. Şimdi patateslerimi ilave edeceğim. Evet, suyu biraz patatesleri koyunca su yükseldiği için biraz suyunu boşalttım. Böyle yeterli olacak. Üst biraz bir tık üstünde olması yeterli olacak. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Kaynayınca altını kısacağım arkadaşlarım. Yumuşayıncaya kadar pişecek. Kapağını kapatayım. Evet arkadaşlarım. Patatesimi ocağın diğer tarafına aldım. Şimdi burada iki su bardağı kadar yoğurdum var. Ev yoğurdum. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Yoğurtlu sosu için şöyle iki diş de sarımsağım var. Evet, bu şimdi kenarda beklesin. Sonra patateslerim pişince patatesimle buluşturacağım. Evet, yoğurtlu sosunu hazırladım. Şimdi üstünde pul biberli yağlı sosunu hazırlayacağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Ve sosunu da hazırlayacağım arkadaşlarım. Kenarda beklesin. Şöyle bir bakayım yumuşadığına. Ne kadar yumuşamış. Evet, yumuşamış ama bir tık daha yumuşamasını istiyorum.
Evet, patateslerim yumuşadı. Şimdi süzdüreceğim. Ama arkadaşlarım hiç su falan değdirmeyeceğim ki patatesimizin lezzeti kaçmasın. Böyle kendi halinde kenarda biraz soğuyacak. Ya sıcak sıcak yaparsak yoğurdumuz da ekşitir, olmaz. Evet arkadaşlarım, şimdi ben onu ocağımı kapatıyorum, süzdüreceğim. Ve yaklaşık yirmi dakika kadar dış, e, kenarda bekleyecek. Ilıması için, soğuması için tekrardan paylaşacağım. Evet. Daha önceki hazırladığım sarımsaklı yoğurdumu süzdüm. E, patateslerimi ilave ediyorum arkadaşlarım. Hiç su değdirmedim. Kendi halinde on beş dakika bu şekilde bekledi. Çünkü tadı kaçar. Sizler e, kızartarak da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Ama inanın ki bu şekilde daha hafif oluyor. Resmen mantı yer gibi yani çok güzel oluyor patatesli mantı gibi. Hem serin serin çok iyi oluyor. Ben yoğurdumu sos sarımsaklını katınca buzdolabında beklettim. Buz gibi oldu. Evet arkadaşlarım. Bir tık daha yoğurt ilave edeceğim. Evet arkadaşlarım, yoğurdum kendi ev yoğurdum. Tuz koymayacağım. Patatese koymuştum. Sosuna da bir ilave etmiştim. Şimdi servis tabağıma alacağım arkadaşlarım. Bir güzel karıştırayım. Servis tabağıma alınca film streçle arkadaşlarım kapatacağım. Tekrar buzdolabında bekleteceğim. Mis gibi koktu. Tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Muhakkak deneyin. Hem pratik hem sade patates, yoğurt, sarımsağımız varsa evde hemen yapabiliriz arkadaşlarım. Valla bizim evde seviliyor. Çocuklar yiyorlar. Bu şekilde ben de seviyorum. Hem masrafsız.
Evet. Şimdi sosunu da dökeceğim üstüne. Fazla koymak istemiyorum çünkü pul biber biberim çok acı. Şöyle isteyen yine var yani ilave edebilir yerken. Şöyle biraz üstüne nane atmak istiyorum. Hafiften, çok değil. Evet arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlarım. Ee, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. Allah kısmet ederse tabii ki. İyi günler arkadaşlarım.